Merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldin. Şimdi zaten başlıktan da okudun. Aklımdaki kişinin kalbindeki yerim, başkası var mı, gerçek aşkı kim? Bununla alakalı cevaplar arıyor olacağız. 3 deste oluşturacağım ama öncesinde konuşmak istediklerim var. Kanalın Instagram sayfasını açacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz özel açılımlar için. Danışmak istediğiniz bir şey varsa, özellikle sormak istediğiniz, benimle paylaşmak istediğiniz bir açılım konusu varsa iletişime geçebiliriz. Ücret olarak da 30 lira gibi bir ücret düşündüm. Burası böyleydi. İkinci olarak eğer şöyle düşünüyorsanız, denk geldiyseniz bu videoya ve faydasını gördüyseniz şöyle düşünmeyin lütfen. Zaten ona bir görüntüleme kazandırdım, bastım. Bu ona yeter, ona işte reklamlarla falan ulaşıyordur gibi bir şey. Maalesef YouTube'da geçerli değil. Bunu söyleyeyim. Çünkü bu yeni bir kanal, bir yandan küçük bir kanal. Büyümeye devam eden, ailesini büyüten bir kanal tabii ki. Çok mutluyum, teşekkür ediyorum. Ama örneğin topluluk sekmesi açık değil. Ben bir anket yapamıyorum. İşte bir açılım varsa saatini haber veremiyorum. Bu anlamda 10.000 üyeye ihtiyacım var <laughs> örneğin. Tabii ki ilerlemeye çalışacağım. Bir potansiyel, elimden geleni yapmaya çalışacağım. Adımlar atıyorum gördüğünüz gibi. Ama rezone olduğunuzu düşünürseniz, bu kanalı takip edebilirim veya beğenirseniz, dediğim gibi etkileşimde bulunabilirsiniz, yorumda bulunabilirseniz bu bana uydu, uymadı gibi. Yine belirtmek istediğiniz, anlatmak istediğiniz şeyler varsa bu açılımla alakalı çok mutlu olurum. Böyleydi. Bu arada hızlandırarak dinlemeniz, izlemeniz sizin dikkatiniz ve zamanınız için en keyiflisi, en verimlisi. Ben kolektife burada açılımlar yapıyorum ve kanalın durduğu nokta, eğer ilk defa karşılaşıyorsak veya karşılaşmıyorsak yine belirteyim. Tamamen sizin hayrınıza, bana izin verilen ölçüde olacak şekilde kolektif için, yani siz kolektifte süzerek alacaksınız. Ama özel açılımlarda tabii bu sizin konuşamadım. Doğum haritanızı da bakabilirim, inceleyebilirim. Ona göre en doğru cevapları nokta atışı şekilde vermeye çalışırım. Zaten hani makul bir ücret tuttuğum için bence denemeye değer. Eğer özel açılım istiyorsanız, böyle bir merakınız varsa ve anlaşabileceğimizi düşünüyorsanız lütfen çekinmeyin. Bunları söyleyeyim. Bakayım başka ekleyeceğim bir şey var mı? Şimdilik yok. <laughs> Keyifli açılımlar. Ben desteleri hazırlayayım. Siz süreye de bakabilirsiniz. Bu esnada çay, kahve bir şeyler hazırlayabilirsiniz. Desteleri beraber oluşturabiliriz.
Aklımdaki kişi, kalbindeki yerim ne? Şöyle. <laughs> Bana güvenin. Kolay kolay ters okumam. Zaten açılıyorsa kendiliğinden ters açılıyor. Bana güvenin bu konuda. Eğer yeni karşılaştıysak söyleyeyim. Kalbindeki yerim. Ben bu kartın hangi kart olduğunu biliyorum. Buraya 4 kart seçeceğim. <laughs> Bu anlamda evet. Ama eğer sıra bundaysa söylemesi gereken bir şeyler vardır. Belki buraya kendi oluşturduğum bu. Hani hem yara hem panzehir. <laughs> Böyle bir şey yapalım hadi. Kalbindeki yerim, kalbindeki yerim, kalbindeki yerim. Aklımdaki kişi kalbindeki yerim mi söyle? Bakalım. Başkası var mı? Kalbinde başkası var mı? Kalbinde başkası var mı? Aklımdaki kişi kalbinde başkası var mı? Kalbinde başkası var mı? Aklımdaki kişi kalbinde başkası, başka birini seviyor musun? Başka biri var mı kalbinde? Ve birer final kartı çekelim. <laughs> Neyse söylemek istediği, almamız gereken mesaj, o da çıksın. Buraya bir kart daha çekeceğim dedim ama sonra buna dönüştürdüm, evet. 3, 3, 1 yapacağım. Son söylemek istedikleriniz. Son almamız gereken mesaj. Pekala. Bu benim oluşturduğum sistem bahçeyle, doğayla alakalı, çiçek yetiştirmeyle alakalı. Pekala. Bunlar da gelmek istiyor ve gördüğünüz gibi 3 kabul edeceğim. 1, 2 ve 3. Hazırsak başlayalım. Siz şu an şöyle 1, 2 ve 3 olarak sayılarını yazıyor olacağım. Birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste. İlk destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şöyle düşünün. Obje koymayacağım bu sefer. Lütfen aklınızdaki kişi size hangi desteği uzatırdı bir ona bir odaklanın. Belki daha yardımcı olur. Bunu dinle, beni daha iyi anlayacaksın dediği, beni anlayacaksın bu desteği dinle dediği hangi deste olurdu? Ben ilk desteğiyle başlıyor olacağım. Şimdi bir karıştırmamak adına şuraya üçüncü destemizi koyalım. Şuraya ikinci destemizi koyalım.
Evet, ilk deste için hazırım. Sizler niyet edin. Aklınızdaki kişinin adını söyleyin. Bir anı canlandırın. Derin bir nefes alın. Ben de niyet edeyim. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe sizlere doğru rehberliği yapmaya, doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Kolektifin ve bütünün hayrına işaretleri doğru okumaya, sizlere doğru rehberlik etmeye niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Aklımdaki kişi, kalbindeki yerim ne? Of. Wow. Wow, wow, wow. Ben dedi ki ben ona karşı çok kıskancım, çok korumacıyım ve bu bizim ilişkimizi tarumar etti, yıktı. Biz o kadar kavga ettik, o kadar dönüştük. Biz yani artık koptuk, biz bir daha bir araya gelemeyeceğiz diye düşünsem de o benim ışığım, o benim yeni bir güne başlama sebebim. O benim için değeri asla değişmeyecek biri. Bu kart yani tarotta en olumlu, diğer bütün negatif enerjilerin hepsini temizleyen, yok eden karttır. Dolayısıyla burada her ne kadar kıskançlık, cimrilik kartı, burada her ne kadar iflas, travma, yıkıntı kartı varsa da bununla beraber bunların hepsi silindi. Ben ezan okunurken devam etmeyeceğim müzik için ama şu an ayıp bir şey ya da sapıkça bir şey veya ibadeti engelleyecek bir şey de yapmıyoruz. Bu şu an bir ibadete çağrı, öcü değil. Yani korkulacak bir şey değil. Söyleyeyim. Ama tabii ki hani bu sesi yalıtmak açısından, tabii bir de saygı açısından, ezana saygı açısından durduracağım. Devam edeceğiz. Devam edebiliriz. Şunu söyleyeceğim. Size kalbinde başlangıçta çok ketum davranmış, çok kendini göstermemiş olsa da yani büyük bir yıkım yaşanmış burada ve siz gerçekten kendi ışığınızı, farkınızı, nasıl diyeyim, kendi yenilmezliğinizi, o değişmez değerinizi ortaya koymuşsunuz. Ona gerçekten sevgiyi, aşkı göstermişsiniz. Yani şu öyle bir kart ki güneş kartı, başka biri var mı diye sorsam ve kötü bir şeyler çıksa bile hala daha sizin kalbindeki yeri açısından güneş kartının gelmesiyle olumlu bir durum var burada ve dediğim gibi çok böyle sert, yani o kendi kalelerinin duvarlarının arasındaymış ve bir yıkım gerçekleşmiş burada. Yıkmışsınız onu ve gerçeği göstermişsiniz ona. Bir güneş gibi parlamışsınız. Devam edelim. Başkası var mı? Bakalım başkası var mı? Başkası var mı? Var dedi. Var dedi. Burada şunu söyleyeyim. Bu kişinin hayatında bu boşanılacak bir evlilik var gibi duruyor. Yani boşanmak istediği ama çocuk sahibi ise bu kişi yani çocukları için dayanmak, direnmek zorunda kaldığı bir evliliği olabilir. Eğer Başkası var mı dediğimizde iki tane ana kraliçe çıkarttı yani. Ve bir savaştan, savaşı kaybediş. Belki burada şunu söyleyeceğim. Annelerle alakalı bir durum olabilir burada. Anneyi ikna edememe. Başkası var mı dediğimizde böyle anne karakterler arasında uzlaşma sağlanamadı. Biz bu savaşı kaybettik, aileler anlaşamadı. Ve kavga, dedikodu, kötü sözler çıktı. Ve ben ailemi tercih etmek zorunda kaldım dedi. Bir yandan da eğer siz su elementindenseniz, kadın olun, erkek olun fark etmez bu noktada. Yani nedir? Yengeç, akrep, balık burcuysanız sizi gerçekten ayrı bir kefeye koyuyor ve hava elementinden biriyle olan birlikteliği varsa da bunu bitirmek üzere bu kişi bitirmek için gün sayıyor. Böyle olasılıklar vardı. Pekala, final kartı ne söyleyeceksin? Gerçek aşkın kim? Gerçek aşkım için beni hayatımı değiştiren kişi olarak söyleyeceğim. O da size olduğunuzu söyleyecek burada yani. Büyücü kartı artık öğrenmesi gereken, alması gereken dersi almış. Bu elindeki gücü, fırsatı kendi yapabileceklerini fark etmiş biridir. Bu dönüşümü anlamış biridir. Bu manada yani ben zaten ona gideceğim, gereken neyse yapacağım diye de bir mesaj geldi. Ve çok yine kudretli, nasıl diyeyim, güçlü bir kart. Yani ağır bir kart. Bu arada burada yani evet 3 tane büyük arkana, burada 2 tane saraylı kartı, bir tane para dörtlüsü, denge, eminlik, yani ketum bir kart daha ve bir 4, 2 tane 4. Dörtlü vakitlere dikkat ediniz. 4, 4. Sivri kutuplaşmış şeyler var. Onun hayatındaki evlilikte kesinlikle öyle ama size gelmek istiyor. Sizinle ilgili bir şeyler yapmak istediğini de bilin. Kalbinde kim var diye sorduğumuzda bence siz varsınız. Ve dönüştürmek istediği, değiştirmek istediği biri var. Bir de şuradaki almamız gereken mesajlara bakalım. Devam edelim. Evet, çok söylemek istediği ve bir daha bir araya gelip bir sefer daha konuşup gözden geçirilmesi gereken, zamanını, şeyini anlaması gereken, hakkını vermesi gereken, demlenmesi gereken aynen bir şeyler var. Ben sizinle iletişime geçmek isteyeceğini anlıyorum. Size yaklaşmak isteyeceğini anlıyorum. Bu kişinin evli olduğunu biliyorsanız evliliğinde sıkıntılar olduğunu ama çocukları için dayanmak zorunda kaldığını ve annesiyle ya da ailelerle alakalı şeyler olduğunu veya Her ne kadar burada dediğim gibi güneş kartı ve şöyle bir ketumluk, yıkım şey olsa da, yani kişi çok çapkın biri olsa da örneğin siz ona gerçek aşkı, gerçek sevgiyi göstermiş olabilirsiniz. Bu yüzden de artık hayatındaki bu işte çalkantılı diğer durumlar, dönüşümler bitişe geçmiş. Buradaki dediğim gibi bu savaştan yara almış bu kişi ve artık bir uzlaşma, bir beyaz bayrak, ateşkes ilan etmiş kendi hayatında domine eden bu güçlü kadın karakterler kimlerse size anlatmaya çalıştım, siz de anlayacaksınız hikayenize göre. Burada gereken şeyi ben yapacağım dedi. Söylenmesi gereken şeyler var. İletişim kurmam gereken, anlatmam gereken, boğazımda düğüm düğüm olan, yutkunamadığım şeyler var. Ancak işte bir kere daha yan yana gelip bu şeyin demini, bu demi sağlayıp burada bir daha bir buluşma, konuşma var gözüküyor. Böyleydim. Umarım doğru mesajları verebilmişimdir sizlere. Beğendiyseniz beğenmeyi, rezone olduysanız abone olmayı, yorumlarda bulunmayı ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben ikinci destemize devam edeyim. Hoş geldin ikinci deste. Şimdi sen niyet et. Aklındaki kişinin ismini söyle. Onunla ilgili bir anı canlandır. Ben de niyet edeyim. Bana izin verilen ölçüde ve müddetçe sizlere doğru rehberlik etmeyi, zamansız bir zaman için kolektifin ve bütünün hayrına doğru cevapları okumayı, doğru yorumları yapmayı, doğru rehberlik etmeyi niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Pekala. Aklımdaki kişi, kalbindeki yerim. Kalbindeki yerim o. Kalbindeki yerim. Tamam. Biz şöyle dedi, biz kavga ederek rastlaştık. Biz birbirimizi yargıladık, birbirimize kötü sözler söyledik, birbirimiz hakkında kötü şeyler düşündük. Başlangıçta birbirimize kılıç çektik. Ancak kadersel de bizim durumumuz ve biz kaçırdık yani bu fırsatı. Ben kalbimde ona karşı ön yargılıydım. Oysa o benim kaderimdi ve ben o fırsatı kaçırdım. Bunu biliyorum. Ama o benim kaderim. Bir fırsat daha istiyorum. Bir şeyler daha anlatmak istiyorum ve ona kaçırdığım fırsatları telafi etmek istiyorum. Çok üzülüyorum dedi. Başkası var mı? Evli olabilir. Adalet geldi. Evli olabilir. Evet. Bu kişi aldatıyor. Evet. Bakalım. Evet ve başkası var mı dediğimizde yani başkasını sorma. Ben bitmiş tükenmiş durumdayım. Ben alacağım dersi aldım, yıkıldım. Ben ayağıma dolandı. Adalet yerini buldu. Benim yaptıklarım ayağıma dolandı. Ben eğer bir evliliği olduğunu biliyorsanız bu kişinin dediğim ya evli olabilir diye bir sözleşmesi olabilir, bir mahkemesi olabilir. Bu konuda kötü bir sonuç alacak. Bu kişi ayrılabilir, iflas edebilir, ihanete uğrayabilir. Aynı şekilde kendi de aldatıyor olabilir. Kalbinde böyle şeyler var.
Final kartı. Evet, ne söyleyeceksen gerçek aşkınla ilgili söyle, anlat. Bu kişi annesine, yani birkaç olasılık var. Annesine çok önem veriyor. Eğer siz boğa burcuysanız gerçek aşkının siz olduğunu söyledi. Eğer siz çocuklarının annesiyseniz veya çocuklarının babasıysanız kesinlikle gerçek aşkı sizsiniz. Size dönmek istiyor. Kaderinin siz olduğunu düşünüyor bu kişi. Yani her ne kadar burada böyle bir kadersel şey başta anlattığım sizin durumunuzu anlattıysam da eğer aynı zamanda bu özellikleri içeriyorsanız gerçek aşkınızın siz olduğunu da söyledi. Ve eğer karşı taraf bir kadınsa, yani siz erkek olarak bunu dinliyorsanız, aklınızdaki kişi kendi dişil enerjisinin çok farkında ve dişil enerjisini yükselterek yoluna devam edecek. Gerçek aşk budur dedi. Ben önce kendimi ortaya koymalıyım. Adalet. Çok sarsıldım. Belki ben ihanet ettim. Belki araya üçüncü kişiler, kötü sözler, dolandırma, kandırma girdi. Belki ben aldatıldım ve çok yıkıldım. Toparlanayım, iyileşmem gerek. Kendi enerjimi de toparlayabilirim dedi. Diğer söylemem gerekenleri de söylediğimi düşünüyorum. Bir de şu mesaj kartlarını okuyalım. Evet, bal peteği. Burada emek verilen neyse bununla çekilen biri var. Ve kendi de emek emek işlediği gerçekten bir arı misali hazırlığını yaptığı bir şeyler var. Nedir? Papatya, uykusuz geceler geldi. Ya bu kişi değerini, yani o narinliğini, o zarafetini yani kaybetmiş, hırpalanmış, yıpranmış. Bence eğer siz bir ayrılık, dediğim gibi böyle araya üçüncü kişiler, bir mahkeme süreci yaşıyorsanız bu kişinin kesinlikle yanında olmalısınız. Huzur bulması için ona bu konuda emek vermelisiniz. Çalışmalarına ortak olmaya çalışmalısınız. Bu anlamda böyle mesajlar vardı. Umarım keyif alabilmişsinizdir. Umarım sizlere doğru mesajları vermişimdir. Bu açılımdan bu kadar. Beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Ve üçüncü destemize geliyorum. Eğer üçüncü desteği seçtiyseniz şimdi sizin sıranız, sizin sıranız ve lütfen aklınızdaki kişinin ismini söyleyin. Şöyle, evet. Ve onunla ilgili bir anı canlandırın. Sizler enerjinizi yollayın, ben de niyetimi edeyim. Zamansız bir zaman için. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz, ne zaman açarsanız kolektifin ve bütünün hayrına sizlere bana izin verilen ölçüde ve müddetçe doğru cevapları vermeye, sizlere doğru rehberlik etmeye, işaretleri doğru okumaya, doğru değerlendirmeye niyet ediyorum. Bir yudum çay içeyim.
Pekala başlayalım. Aklınızdaki kişi, niyet ettiğiniz kişi, kalbindeki yerim ne? Yani beni dinleyenin kalbindeki yerim ne derken, evet bakalım. Devam et, anlat. Of, ters geldi. Bu kişi sizi bitirmiş arkadaşlar. Yani bu kişiyle ayrıldıysanız, yani bu kişi sizi düşününce kanı çekiliyor. Yani bitirmiş sizi aklınızda, öldürmüş, bitirmiş kesinlikle. Ayrılmışsınız. Yani sizinle bir mutlu saadet bir şey istemiş. Belki evliliğe çok yaklaştınız, olmadı. Ve yani onun için yoksunuz gibi bir şey. Çok kavgalar edilmiş. Var olan bir mutluluk, bir doyum, bir aile saadeti bitmiş burada. Başkası var mı? Başkası var mı? Olsun diye uğraşıyor ve yapacağım diyor, çok kararlı. Yani başkası olmasa bile ben kesinlikle kendimi bu konuda mutlu ediyorum. Bana yani elimi sallasam ellisi yok. Yok mu bana diyor sanki, yani bu konuda ben yapacağımı bilirim. Ben bu konuda hazırım diyor yani. Evet, evet, evet. Başkası var mı dediğimizde bence evlilik niyetinde olduğu biri var bu kişinin. Veya siz eğer bir toprak elementindenseniz, boğa, başak, oğlak burcuysanız aklınızdaki kişi sizin yerinizde size yani sizin kadar onu heyecanlandıran, ona bu ciddiyetle, bu emekle gelen birini söyledi burada. Yani ben bu bozgunu, bu yıkımı, bu ölümü bir daha başlatacağım. Ben iyi adımlar atacağım dedi. Ve dediğim gibi burada toprak elementinde biri var. Evlilik hazırlığında da olabilir bu kişi. Bunu da söyleyelim. Erkek olun, kadın olun. Pekala, söylemek istediğin son bir söz. Almamız gereken son bir mesaj. Gerçek aşkın kim? Bize bunu anlat, bilinçaltı. Söyle. Şu an kimse yok ama yeni bir kıvılcım başlatacağım. Ben aşkı hak ediyorum dedi. Ben bunu yapacağım dedi. Yani başka birini alacağım hayatıma, yeni bir enerji çekeceğim. Buna kararlıyım diyor. Böyle söyledi. Pekala. Almanız gereken mesajlar, bu süreçle alakalı duymamız gereken başka neler var? Kesmiş, kesinlikle sizinle bağlarını kesmiş ve yani burada bir şeylik var. Çiçeklerin kuruması, verimsizlik. Eğer beni bir kadın dinliyorsa şunu söyleyeceğim. Siz ona Duygularınızı açamamışsınız, gösterememişsiniz. Tam tersi duygusal anlamda siz ona biraz şöyle ne denir? Ajitasyon gibi böyle duygu sömürüsünde bulunmuşsunuz ve artık size duygularını göstermek istemiyor. Artık size bir duygu, bir gözyaşı kalmamış. Artık bunu kesip atmak istemiş. Böyle bir durum var. Evet, içimiz karardığına göre kolektif için olduğunu unutmayın. Eğer bunları duymanız, bunlarla yüzleşmeniz gerekiyorduysa umarım gitmesi gereken yere gitmiştir. Burada bir şifa enerjisi çalıştırmamız tabii ki çok önemli, kritik. Ben size bir hazırladığım mesajlardan şöyle bir mesaj çekeceğim. Umarım keyif almışsınızdır diyeceğim ama yani içimiz karardı. Umarım sizin hayrınıza olmuştur. Bunları duymak, duyması gereken kimse ona gitsin, ulaşsın. Size uymadığını düşünüyorsanız tabii ki hemen iptal edebilirsiniz. Başlayalım. Evet, size şöyle dedi. Yeni bir dönem yaklaşıyor. Griler dağılıp renkleri görmeye başladığında her şeyin cevabını almaya hazırlan. Bu sefer şaşıracaksın. Yeni bir dönem yaklaşıyor sizin için. Bunu geride bırakın, olur mu? Bu niyetlendiğiniz kişiyi geride bırakmanız gerekiyor. Ve her şeyin cevabını alacaksınız. Bu sefer renkleri gerçekten göreceksiniz. Şaşıracaksınız. Anlayacaksınız. Pekala, böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Umarım rezone olabilmişizdir. Eğer beğendiyseniz, abone olursanız, etkileşimde bulunursanız çok sevinirim. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.